Güzel bir yer. Bak Mesa Koru. Her yer yemyeşil. Bayılıyorum buraya.
Baba sen beni takip etsene.
Hadi seni takip ediyorum.
Ben seni nerelere götürebilirim acaba?
Hadi nerelere gidiyoruz?
Burada bir araba gördüm. Bizim arabamıza benzer, bir bakalım mı?
Ha, gidebiliriz oraya da. Şu aradan gidelim. Orada bizim arabamız yok. Burada daha... Aha! Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Geliyorum.
Korkutmadan onu.
Zaten korktum.
Çok hoş değil mi? Buraları bayılıyorum.
Aynen ya, kedi, minik minik kediler var. Biraz var.
Minik minik kediler var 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 var. Minik minik kediler var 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 var.
Yok yok. Neredesin ya?
Aa ben bak bir de sarı gül gördüm, onu da koklamak istiyorum. İçinde arı yoksa. Çok güzel bir sarı gül var şurada. Çok güzel bir sarı gül var. Evet, sarı gül resmen bir dondurulmuş pizza gibi kokuyor. Hiçbir şey kokmuyor çünkü.
Öyle mi?
Hiçbir şey kokmuyor.
Aha, çiçek gördüm. Bunu da kokluyor.
Gülleri koklayalım ha. Bak şuralarda bak güller var. Değişik güller var.
Sanırım yok.
Kırmızı.
<laughs>
Bu da yalan ya. Biraz öncekiler süper kokmuyor muydu?
Evet, bir tanesi limon kokuyordu.
Bir tanesi limon kokuyordu. Zoink.
Ne kokuyor?
<laughs> Hiçbir şey kokmuyor. Ben koku kaybımı yaşıyorum. Korona mı oldum ben?
Hayır. Şaka yapmasana.
Şaka yapacak bir konu değil bu. Evet.
Kedi avlayabilir miyim bakalım?
Güzel, karnımız doydu. Saçımızı kestirdik.
Ve şuramız kesiliyor.
Pizzamızı yedik. Kaşınır normal. E gel şu gizli geçitten geçelim bakalım.
Şuraya bir şey saklamışlar.
Motorst.
Şurada. Bu ne?
Motortingen.
Motortino.
Gel bakalım.
Çok güzel. Herkese öneririz. Değil mi yani de, baba? Herkes burayı seveceğini biliyorum.
Evet, burası çok güzel. Ben bayılıyorum mesela oraya. Bütün Ankara böyle olabilirdi. Ankara gibi bir iklimde bunu becerdiler. Helal olsun. Evet, arabamızı da bulduk. Evet, küçük bir gezimizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Görüşmek üzere.
Sanırım her, her yeri gezmek istiyorum ben ya.
E, gezeriz böyle böyle gezeriz abi. Baksana ne kadar hoş yerler.
Ya ben şu Mesa Market'e bak. Mesa Market'te ne var acaba?
Mesela markette. Mesela market var.